Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doktor Saliha. Tabii ki sırt sivilceleriyle de uzmanlık alanım olarak yakından ilgileniyorum. Biliyorum sırt sivilceleri çok dirençli ve bazen yoruluyorsunuz. Ama sabırla ve istikrarlı, düzenli tedavilerle çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Öncelikli olarak spor sonrası duş almayı ihmal etmeyin. Mutlaka duşta yeşil çay ağacı özlü, oktanisan ya da dezenfektan içerikli şampuanlar kullanmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda sık sık yastık, yorgan, kılıflarınızı değiştirmeyi, havlularınızı sık değiştirmeyi ihmal etmeyin. Bunun yanında size bir soru soracağım. Banyo lifinizi en son ne zaman değiştirdiniz? Bu çok önemli bir konu. Çünkü ıslak bırakılan banyo lifleri enfeksiyon açısından son derece risklidir. Bu yüzden banyo liflerinizi sık sık değiştirmeyi, banyo sonrası yıkayıp kuru tutmayı özen gösterin. Özellikle de ara ara domateslu suda yıkayarak iyice durulayıp kurutmanız çok önemli. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde yeni sivilcelerinizin oluşmasını azaltabilirsiniz. Tabii doktorunuzla işbirliği içinde olmak, tedavide istikrarlı olmak son derece önemli. Bunun yanında diyetlerinizi ihmal etmeyin lütfen. Bu diyet kelimesini benden sık sık duyacaksınız. Çünkü ne yiyorsak, ne sürüyorsak oyuz. Günlük sloganımız burada bu olacak. Tedavi sürecinde bazen sivilcelerinizde artış hissedebilirsiniz. Çünkü tedavi sürecinde kullandığımız bazı kremler sivilce döngüsünü hızlandırarak bunları yok etmeyi hedefler. O yüzden de zaten çıkmayı hedefleyen sivilceleriniz bir anda hızlı çıktığı için bazen tedavinin yan etki oluşturduğunu ya da sivilcelerinizin arttığını düşünebilirsiniz. Doktorunla işbirliği içinde ol. Tedavi için sabırlı ol. Güzel günler yakında.